Arada hata yapacağız yoksa insan olamayız ki. Mükemmel değiliz çünkü. O hatalardan öğreneceğimiz çok şey var.
Değiliz, mümkün değil.
O hatalar bize öğretiyor zaten.
O insan.
Güzel insan oluyor zaten. Toplum içerisinde çekici bir kadın oluyor. İlişkilerle ilerliyor bu insan. Söyledi, ben zaten orada ağlamaya başladım.
Ya işte o zaman lütfen
İnsanları kendi hayatlarının başrolünde oynayan insanlar.
işte o bir tanesi benim. <laughs>
O yüzden o Kleopatra iksiri istiyorum.
Zile basmadan önce kime geldik? Çok sevdiğim canım arkadaşım Hande Kazanova'nın yanına geldik. Çok güzel bir sohbet bizi bekliyor.
Geldim. Ah.
Handeciğim,
Canım.
nasılsın? Şöyle uzaktan da evet.
Ne olsa valla ne özledik ya.
Vallahi çok özledik ya.
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsın?
Gel geç buyur.
Ben de çok. Handeciğim, bu tablon çok dikkatimi çekti. Neden? Çünkü bana böyle bir tablo hediye geldi. Ya sağa koyuyorum olmadı, sola koyuyorum olmadı, duvara asıyorum. Evde hiçbir yere uyduramadım. Sonra iş yerine götürdüm. İş yerinde koyuyorum olmadı. Ya diyorum ki burada bir varoşluk var. <laughs> Sonra sen de şimdi görünce o varoşluk bendeymiş. <laughs>
Yo estağfurullah, olur mu canım?
Çok hareketli, çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle ağız tadıyla otur.
Çok teşekkür ediyorum. Gel canım böyle.
Evet, şimdi insanlar çok merak ediyor. Özellikle astrologlar için. Kendi hayatında ne kadar çok kullanıyorsun astrolojiyi?
Ee, şöyle yani astrolojiyle iç içeyiz zaten, gökyüzünün konumlarıyla. Yani ben bu bu dönem yapacağım yorumları aslında altı ay öncesinden biliyorum ya da altı ay öncesinden bakmış oluyorum. Yaklaştığımız zaman daha fazla işin içerisine giriyoruz. Valla ben kullanıyorum ama öyle hani gün gün her dakika hadi bunu arayacağım, arayayım aramayayım vesaire tarzında değil. Ama yine de hani Merkür gerilemeleri, Venüs gerilemeleri, kötü açılar, bunları e, tamamen hayatımda kullanmaya çalışıyorum.
Evet.
Bazen de olmuyor. Orada da durup diyorum ki aa Hande'cim, burada öğrenmen gereken bir şey var. Demek ki bu zamana denk geldi. E, sen önlemini al, oluyorsa olur, olmazsa da olmaz. Olmayacağını da bil gibi e, kullanıyorum astrolojiyi.
Hayatını kolaylaştırıyor bir nevi.
Evet.
Evet.
Ya hayatı kolaylaştırmıyorsa zaten kimse kullanmasın. Dinlemesin de, ben hep onu söylüyorum. Yani bunu bir korku aracı olarak gören var. E, adım atamıyoruz. Ben bugün bunu yapamadım. O öyle olmadı.
Maalesef.
Arada biraz kendi verdiğimiz seçimler, kendi attığımız adımlar, verdiğimiz kararlara da bakmamız lazım. Arada hata yapacağız yoksa insan olamayız ki. Mükemmel değiliz çünkü. O hatalardan öğreneceğimiz çok şey var.
Değiliz, mümkün değil.
O hatalar bize öğretiyor zaten. Hayat güllük gülistanlık olduğunda o hatadan hiçbir şey almıyoruz ya da bir Faydalanmıyoruz.
Venüs'le alakalı bir güzellik, e, durumu var. Bugün işlem yaptırmayacağım çünkü, e, işte retro gerilemesi, Venüs gerilemesi gibi gibi şeyler geliyor bize ve gerçekten o gün işlem yaptırmıyorlar. Bununla alakalı bunu biraz açalım ya. Hadi bunu açalım birazcık ya.
Doğru bence ama bu doğru. Yani bunu, buna hiçbir şey diyemem.
Evet.
Bu doğru çünkü Venüs ilişkiler gezegeni ama ilişkiler olduğu kadar güzellik gezegeni. Yani cildimiz, e, duruşumuz, güzelliğimiz, endamımız, hoşluğumuz Venüs gezegeniyle bağlantılı. Bir insanın haritasında Venüs kuvvetliyse o insan güzel insan oluyor zaten.
Evet.
Toplum içerisinde çekici bir kadın oluyor. İlişkilerle ilerliyor bu insan ve aynı zamanda da hayatı boyunca işte güzelliğini bir şekilde ya kamera önü olur, normal iş hayatında olur, normal ilişkilerinde olur, kullanabiliyor. O yüzden de Venüs kuvvetli olduğunda yapılan işlemler, güzelleşme işlemleri bir sihir gibi adeta. Hani magic diyoruz ya, ay ne kadar güzel bunu yaptırdım bu seferki muhteşem oldu.
Evet, evet. Muhteşem oldu.
Mesela çok uzun sürdü. O doğru bir Venüs'ün konumunda yapılmış işlem.
Evet. Mesela şey diyor, ay diyor doktorcuğum diyor, hep yaptırıyorum ama bu seferki bir başka oldu diyor, daha ışıl ışıl. Adam diyor ki ya hep aynı şeyi yaptım. <laughs> Hiçbir farklılık yok.
Ama o doğru zamanda doğru şekilde hareket edebilme e, sanatı ya astroloji.
Evet.
İşte o zaman gökyüzünü doğru kullanmış oluyoruz. Mesela çok basit bir örnek vereceğim. Bazen kuaföre gidiyoruz manikür pedikür yaptırmaya. İşte o manikürü yaptırıyorsun, on gün bile geçmiyor. Yine yanlarından şeytan tırnakları, o su busu çıkıyor ya da o oje dayanmıyor.
Evet, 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 evet.
Ama bazı zamanlar yaptırıyorsun ya on beşinci gün hala tık yok. İşte bunlar gökyüzünün doğru kullanımlarıyla alakalı. İşte bir evi satın alırken yine gökyüzünü kullanmak gibi, başka bir ülkeye yerleşirken bunu kullanmak gibi. Yani hayatımızın çok kritik noktalarında bence astrolojiden fazlasıyla faydalanmalıyız.
Faydalanmak gerekiyor diyorsun.
Ama günlük hayatın ritminde hani büyük bir şeye kalkışmayacaksak, şimdi ben kalkacaksam, arkadaşımla buluşacaksam ya da bir görüşmeye gideceksem en azından o dönemin enerjisini bilirim ama illa bu olsun diye de hani bunu çok da tutturmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu benim düşüncem. Biz aslında bir insanla oturduğumuzda ilk dış görüntü, hareketler, bütün bu algı aslında yükselen burcunu veriyor kişinin. Aslında biri bana soruyor, diyor ki aa bil bakalım sen bir astrologsun, burcun ne dediğinde ben onun dış görüntüsüne bakarak aslında yükselen burcunu söylemiş oluyorum. Çünkü yükselen burcumuz doğum anında, doğum saatimiz bize e, işte vücudumuzun şeklini, e, boyumuzun uzun olup olmayacağını, sağlığımızı ve beslenme şeklimizi, alışkanlıklarımızı yükselen burcumuz veriyor.
Aa, bak bunlar da. Şimdi burada <laughs> durduracağım. Şimdi buna çok takılan, çok aşırı takılan bayanlar, hamileler bence bunu çok önemseyip sezeryanla doğum yapanlar buna bile gidebilirler.
Gidiyorlar, var. Çok insan var böyle, var tabii.
<laughs> Yani işte yani evet, ben şimdi mesela bunu şimdi duyuyorum senden.
Tabii. Yani biz o yüzden yükselen burcunuzu okuyun önce diyoruz. Çünkü yükselen burç çok önemli. Mesela otuz beş yaşından sonra yükselen burcun etkisi altına girmiyoruz.
Doğduğumuz an itibariyle anne karnından çıkarken doğu ufkunda yükselmekte olan o burç bizim bütün hayatımızı etkiliyor zaten. Bizim görüntümüzü, duruşumuzu, gülmemizi, eğer mesela yükselenin üzerinde Satürn gibi soğuk ve kuru bir gezegen varsa, e, aslında mesela, e, biraz daha uzun boylu olabiliyor kişi ya da boyda kısa, e, olma özellikleri olabiliyor ya da hayata ciddi ve soğuk yaklaşabiliyor. Mesela bazı insanlar vardır, ne kadar soğuk bir insan dersin. Onu mesela Satürn'ü yükselen üzerinde olma olasılığı yüksektir.
Hmm.
İşte bazı insanlar da var, vay be dersin, kadına bak şeytan tüyü var. Venüs'ü yedinci evde.
Benim kızım öyle mesela.
Evet.
Hani
beşinci ev, yedinci ev mesela onuncu ev, buralarda güzel gezegenler olduğu zaman o kişiye bir, bir de Venüs-Mars kavuşumları o kişiye bir şeytan tüyü veriyor.
evet ya, çok yani astroloji gerçekten çok başka bir şey.
Çok.
Matematik biraz.
Matematik, biz, biz bunu okumayı, yani aslında sembol dili, biz bu sembolleri okumayı öğreniyoruz. Bir haritayı aldığımızda o kişinin ne yer, ne içer, ne sever, neyi sevmez, hangi noktada kilitli, bunları görüyoruz. Bunları okumaya çalışıyoruz ama o kadar fazla olasılık var ki her okumamızda bile ekstra başka şeyler de vardır o işin içerisinde. İşte kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz açıkçası.
Şeyi çok merak ediyorum. Bunu herkes merak ediyor. Evlilik uyuşmazlığı burçlarda çok fazla yaşanıyor mu? Bu sebepten dolayı boşanmalar çok fazla olmaya başlamış. Bir e, araştırmada gördüm, okudum.
Oo.
Böyle bir şey var mı? Yani işte burcumuz da zaten uyuşmuyordu birbirine, e, yapamıyorduk biz bu işi deyip ayrılanlar var şu anda.
Ee, şimdi bununla ilgili çok fazla kriter olabilir farklı noktalarda. Ee, şunu söyleyebilirim. Bir kere birbirleriyle gerçekten zor uyuşan burçlar var. Ama biz kadın haritasında Mars'a ve Güneş'e bakıyoruz. Erkek haritasında da Venüs'e ve Ay'a bakıyoruz. Şimdi Ay ve Venüs oluşumları erkeğin bir kadından beklentisini çok net bir şekilde anlatıyor. Ee, Güneş ve Mars uyumları da e, kadının haritasında bir erkekten nasıl bir erkek ister hayatında, hani nasıl bir insanla evlenme potansiyeli var, bunları çok net gösteriyor. Yani Ayların, Merkürlerin, Venüslerin ve Marsların uyuşması gerekiyor. Eğer bunlar uyuşuyorsa Güneş burçları uyuşmasa da olur. Öyle altmış yıl, otuz yıl çok uzun yıllar evliliklerini götüren insanlar biliyorum.
Evet ya, var böyle gerçekten.
Bir yandan da çok iyi anlaşıp, çok iyi uyuşan ama ters günde evlenen, ters zamanda evlenen insanlar da olabiliyor.
Hı, bakın, evet.
Onların da evliliklerinin çok uzun sürmediğini de biliyorum.
Ee, bu astrolojiye bakarak evlenenler de var.
Tabii evlilik gününü e, denk getiriyorlar.
O yani bu evet.
Yani hangi gün olsun ki bence kesinlikle yapılmalı. Kesinlikle buna kesinlikle yüzde bin yapılması gerektiğini düşünüyorum.
O zaman biz şansla evlenmişiz <laughs> arkadaşlar.
Evet. İşte o şansa evlenmenin şansını ileriki yıllarda yaşadıklarınızla göreceksiniz.
Hmm.
Ama ben şansa evlenmedim. Yani ben ikiyi çeyrek geçe ilan edilmesi gerekiyor dedim. Ee, ve Ay çok tatlı kadıncağız.
Ay evet, evet. Bunu dinlemek istiyorum.
Gerçekten de e, hani nikah kıyan hanımefendi, Hande Hanım nasıl olur ikide ben gitmem gerekiyor başka bir yere dedi. Ben dedim iki çeyrek, iki çeyrek. Ve uzattı, uzattı, konuştu, uzattı, konuştu, uzattı, uzattı. İkiyi çeyrek geçe ve dedi Hande Hanım da böyle istedi. Şimdi sizi karı koca ilan ediyorum dedi. Ve e, biz öyle evlendik.
Astrolog seçtiğimizde nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü bu her önüne gelen son zamanlarda astrolog demeye başladı. Bu da çok önemli.
Doğru.
Burada ne yap, nasıl hareket etmemiz gerekiyor?
Ee, dediğin çok doğru. Bu pandemiyle beraber çok astroloji eğitimleri de arttı.
Çok fazla patlama oldu. Yani bu şey gibi oldu.
Ee,
Estetik sektöründe bir çığır var şu anda. Herkes estetisyenim, işte atıyorum, herkes güzellik merkezi ya da klinik açıyor şu anda. Pandemiyle birlikte astroloji tavan yaptı. Önüne gelen dediğimiz gibi ya bir astrolog, bana danışın, şirketlere danışmanlık veriyorum.
evet evet. Yani e, bakacaklar tabii. E, bir kere bir yani gözden geçirecekler ama astrolog olmak kolay bir şey değil. Çok kolay bir şey değil. Yani bir kere en temelden almaya başlasanız iki yıl temel hesaplama tekniklerini öğrenmeniz gerekiyor. Bunu bitirdikten sonra üçüncü yılda klasik astroloji eğitimini almanız gerekiyor. üç yılda tamamlanan bir süreç. Ondan sonraki süreçler işte diğer astroloji kollarını deneyimleyeceğiniz süreçlere açılım yapıyor. Yani ben bir astrolog hemen üç yılda eğitimi alır almaz bitirdikten sonra danışmanlık yapabileceğine inanmıyorum açıkçası. E, tıpkı sanatçılar gibi gözleme dayalı, etrafındaki insanlarla daha fazla irtibata dayalı bir sistem astroloji. Yani ben mesela iki bin bir yılında ilk eğitim aldıktan tam sekiz yıl sonra iki bin dokuz yılı itibariyle danışmanlık vermeye başladım. E, çünkü piştim, etrafımda önce ailemden başladım, arkadaşlarıma baktım, nerede ne hata yaptığımı gördüm, bir sürü yeni teknik öğrendim. Bu teknikleri ben kendime uydurmaya çalıştım. Çünkü her astroloğun kendine has bir uslubu var. Bu konuşmaya benzer. Bu yazmaya benzer. Herkesin kitabı farklıdır. Herkesin kurduğu cümleler farklıdır.
Evet.
E, bu noktada biraz e, uzun yıllar bu işe kendini vermiş, gerçekten hani kendini geliştiren, eğiten insanların peşinden gitmelerini tavsiye ederim. Bir de bu bir enerji işidir. Ben dünyanın en iyi astroloğu olabilirim ama benim enerjisi tutmuyorsa, içini iyi hissetmiyorsa almasın. Ben hep onu söylerim. Bir bakın bakalım kimi iyi hissediyorsunuz. Bir de tabii bizim zamanımızdan sonra, iki binli yıllardan sonra, iki bin onlardan sonra mesela yurt dışında bunun sınavları var, denklik sınavları var. İşte uluslararası araştırma dernekleri var. Mesela ben İSAR'a üyeyim, onun sınavına girdim. altı saatlik İngilizce bir sınav, o sınavı geçtim, onun denkliğini aldım. Organization for Professional Astrologer, yani aynı zamanda or, profesyonel astrolog organizasyonu olan O P A'nın hem üyesiyim hem de aynı zamanda oradan da bir sınavım oldu ve bir denkliğim var. İşte yani bu işi doğru, düzgün, ciddi yapan insanların peşinden gitsinler. Ha bunu ben yapıyorum diye demiyorum. Sakın öyle de anlamasınlar ama
Hayır, emek var ama bak diyorsun ki yirmi küsür yıldır sen bu işin içerisindesin.
evet, iki bin bir yılından, yirmi bir yıldan beri bu işle ilgileniyorum.
Evet.
Yani yirmi bir yıldan beri profesyonel olarak bu işle ilgileniyorum. Onun öncesinde on beş yaşından beri kendi kendime öğrendiğim nokta da vardı.
İşte.
Kendimi geliştiriyorsam, çok daha bunun eğitimleri var. Hala öğrenmeye açıksam, hani biraz daha bu işi öğrenmeye açık e, astrologlar. Bir de ben astrolojide üslubun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok önemli ya.
Yani olumsuz bir şey anlatırken bile doğru şekilde anlatmak çok önemli.
Gerçekten önemli.
O yüzden de bir astroloğun psikoloji eğitimi de alması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü e, hayatını çok ciddi anlamda size göre yönlendiren insanlar var.
Çok.
Ve bu insanların belki de çok büyük umutları varken size geldikleri bir noktada çok zor bir döneme girdiklerini çok doğru bir şekilde söylemeniz gerekiyor ki o insanların hayatına bir e, yanlış bir müdahalede bulunmayasınız. O yüzden bu önemli.
Bir nevi şey, yaşam koçu gibi oluyorsunuz.
Tabii o da çok önemli. Yani bunu anlatırken aslında bunun bir geçici bir süreç olduğu, herkesin bunu yaşadığı, e, ne gibi olasılıkların olduğu, ne yaparsa bu olasılıkları çok daha hani zorlukları aza indireceği, bunların hepsini bir astroloğun biliyor olması lazım. Çünkü çok kolay bu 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 olacak ya da bu bu olma ihtimali var deyip arkanızı dönüp gidebilirsiniz ama o insan o e, hani gerçeklikle şöyle bir kalabilir, ne yapacağım ben deyip ve o onun yaşantısına olumsuzlukları çekebilir o dakikadan sonra.
Evet.
İşte bunlar çok önemli.
Çok fazla. Evet, yani direkt böyle dan dan değil de daha böyle yumuşatarak konuşmak.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, şeyi çok merak ediyorum. Ee, burçların e, taşları, renkleri e, ne kadar çok hayatları, hayatını etki ediyor insanların? Hani böyle bir şey var mı? Ee, biz çünkü hep, bu benim mesela aslan burcum, aslan burcunun rengi bu, taşı bu, bunu yanımda taşıyayım, ee, bu bana iyi gelecek.
Yani şöyle söyleyeyim, bütün burçların taşı ve rengi var. Ama çok mu önemli? Bence hiç önemli değil. Çünkü örnek veriyorum, siz bir koç burcu olabilirsiniz. Koç burcu kadar sabırsız, öncü, e, ben bencil, egoist. Mesela koçun kötü kullanımlarında bu da vardır. Şimdi siz bu kadar zaten aceleci bir insansanız ve kendinizi düzeltmeniz gereken bu kadar önemli şeyler varsa niye koçun taşını taş, takasınız ki? O zaman o taşı takmanız onun özelliklerini çok daha fazla arttıracaktır. Ay terazi burcundadır o gün ya da ay akrep burcundadır. Ben e, kendimi çok daha iyi hissetmek ve o güne uyumlanmak için mesela renkleri hayatıma kullanıyorum. Bir televizyon programına çıkacaksam, Ay Koç burcundayken çıkıyorsam kırmızı rengini tercih etmeye çalışıyorum.
Hmm.
Hmm.
İşte Ay Boğa burcundaysa daha pastel tonlara gitmeye çalışıyorum. Ama hani bununla bütün hayatımı organize ediyorum? Hayır, etmiyorum.
Astroloğunuz varsa lütfen bunlara dikkat edin. <laughs> Bunlar önemli çünkü. <laughs> Gerçekten önemli.
Evet, evet, evet. Çok kullanan var mesela, taşlar veren insanlar var mesela, burcuna göre taş veriyor ama hani aslında tam tersi, o insan neye göre değişmeye çalışıyor? Şimdi her bir burcun olumlu olumsuz tarafları var. O taşlar çok etkilidir. Taşlar çünkü e, nasıl diyeyim, dünyanın e, bence frekansını, o gerçek doğal taşlardan bahsediyorum. Dünyanın merkezinden o frekansıyla uyumlu şeyler. E, ama siz onu kullanırken bilinçsiz kullanmamanız gerekiyor.
Evet. Bunlar işte ya, bunlar önemli.
Yani sakin bir insan değilseniz niye gidip sizi sakinleştirecek bir taşa gitmeniz gerekiyor? Bence o yüzden astrolojide tam tersi gölge burç dediğimiz bir nokta var. Bizde olmayan, çalışmayan burç. O burcu hareket ettirecek renkler ve taşlara gidilebilir. Ama ben hani illa bunun da gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Yani çok mantıklı. Şu saatten sonra ben de düşünmüyorum. Zaten öyle bir e, şeyim olmadı. Yani bu benim burcumun taşı, bunu alayım, üstümde taşıyayım, onu koyayım hiç olmadı. Ama şimdi bu konuştuğun zaman da e, bu bilgileri verdikten sonra da hiç çekmez. Öyle söyleyeyim ama e, dediğin noktada işte e, ay aya bakıp e, işte o Merkürlere bakıp e, burçların işte e, bugün işte dedin ya boğa e, bu renk giymeliyim, daha pastel giymeliyim. Bu çok mantıklı.
Evet.
E, ama öbür türlü dediğin
O da bir televizyon programında çıkacaksam, yoksa normal dışarıya çıkıyorsam, gündelik hayatımda arkadaşlarımla buluşacaksam, herhangi bir işimi hallediyorsam öyle şeyler yok. Ama hani televizyonda hani birazcık daha böyle parlayayım, birazcık daha o enerjiyi üzerimde hissedeyim dediğim noktada bunu yapıyorum.
firmaların, büyük şirketlerin e, burcu var.
Var, her şeyim var.
E, baktığınız zaman e, ben merak edip arkadaşımla e, belirli firmalara baktığımda ya da e, çok ünlü parlayan yıldızların e, burçlarına ya da astrolojisine baktığımda gerçekten star şirketlerde de bu, e, ünlülerde de bu var.
Var, tabii.
Kurulumlarını ona göre yapıyorlar. Mesela şirketler için söylüyorum, kurulumlarını astrolojiye göre yapıyorlar. Biraz da bundan bahsedelim. Daha demin bahsettik ama biraz böyle paraya girelim istiyorum.
E, işte doğru zamanda doğru şekilde hareket edebilme sanatı dedik. İşte özellikle mesela yeni kurulacak şirketleri doğru e, işte gökyüzü konumlarında kurduğunuz zaman çok uzun yıllar e, işte o şirketin e, faaliyet gösterdiğini ve çok yükseldiğini görebiliyorsunuz. Bir de hep şunu görüyorum ben, yani mesela o dönem bu kadar astroloji ön planda değilken e, şirketlerin ne iş yapıyorlarsa o yaptıkları işle bağlantılı zamanda kurulduklarını görüyorum zaten.
Yani işte bir şeker ya da bir tatlı firmasının tam da terazi burcu zamanında kurulduğunu görüyorum ki terazi burcu Venüs tarafından yönetilir ve Venüs astrolojide şeker demek.
Evet.
Hani Venüs Şukra, zaten sugar oradan geliyor. Mesela Vedik astrolojide de Şukra diye geçer, Şükran diye geçer. Mesela bunları çok net görebiliyorsunuz. Bir teknoloji firmasının özellikle teknoloji burcu olan ikizler ya da kova burcu zamanı kurulduğunu görüyorsunuz. Ya da haritada bu alanların yükseldiğini ya da diğer gezegenlerin bu alanlarda yer aldığını görüyorsunuz.
Güzellik burcu ne peki?
E, güzelliğin burcu Venüs'ün burcu olan boğa ve terazi burcu zamanı.
Hmm.
Güzelliğin burcu, boğa, yani boğa burçları da çok hoştur. Kendi, kendi nevi şahsına münhasır ve hoş insanlardır. Teraziler de mesela hani kadını ve erkeği dünyada en güzel kadını ve erkeği olarak geçerler. Yükseleniniz de terazi ise mesela.
Bir böyle ılımlı yanları var terazilerin. Böyle bir ılımlı oluyorlar.
Evet. Ilımlı, daha ilişki odaklı terazi. O yüzden birazcık daha flörtöz boğa burcuna göre. Boğa burcunda tam Venüs'ün etkilerini görebiliriz. Mesela beyaz tenli, al yanaklı, güzel saçlı, işte dudak burasında belki bir beni olup böyle güzel kadınlar olduğunu görüyoruz. Mesela Penélope Cruz, Uma Thurman, bunlar güzel boğa kadınlarıdır. Hani terazi kadınına mesela örnek verecek olursak mesela Hülya AVŞAR, Catherine Deneuve.
Hülya AVŞAR. Evet.
Mesela o, o dönemin çok böyle harika. Kim Kardashian da terazi burcu. Tam böyle akrebe geçmeden önce. Bizim ülkemize Burcu Esmersoy. Hani benim şu an ilk etapta aklıma gelenler mesela terazi burcu.
Evet.
Mesela onlarda da böyle çok böyle hoş, çekici vesaire oluyorlar. Bunlar güzellik burçları.
O zaman e, Venüs'ümüzde bunlara bakarak hareket edeceğiz.
Evet. Venüs boğa, Venüs terazi, bunlar güzel kullanımlar.
Güzellik burçları.
Kesinlikle.
O zaman Venüs Boğa'da ve Venüs e, Terazi'de olduğunda lütfen e, bakımlarınızı ihmal etmeyin. Böyle diyorum.
Sadece o da değil. Venüs balığı da söyleyelim.
Venüs Balık,
Venüs yengeç. Burada çok güzel. Bunlar da güzel. Sen böyle bir şey Kleopatra ne dedin?
Kleopatra Gençlik İksiri,
<gasps> Kleopatra'nın ne burcu olduğunu biliyor musun?
Aslan.
Aslan. Ama aslan kadınları da çok gösterişli olur.
Evet, on iki Ağustos.
Bu arada onu söylemeyi de unuttum. Hani e, oyunculuk sektörü aynı zamanda tiyatroculuk, sahnede olma Aslan burcuyla çok bağlantılıdır. Aslan burcu insanları kendi hayatlarının başrolünde oynayan insanlar.
İşte o bir tanesi benim. <laughs>
O yüzden o Kleopatra iksiri istiyorum.
Sana evet, seni zaten e, ağırlayacağım. E, çok sevgili doktorumla gerçekten evet.
Biliyorum canım benim, konuştuk kesinlikle.
E, ve cildin çok güzel bu arada. Çok bakımlı. Senin de, ben de onu sorayım hadi kapatmadan önce. E, bakım günlerin var mı?
Var.
Ya ben bakımı seviyorum. Yani mesela, e, anneannemden kalma, annemden kalma tarzı bakımları da seviyorum. Mesela gül suyunu çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Gül suyu ve soda. Lütfen bunu yapın.
Evet.
Hem sıkılaştırıyor hem de o sebum salgısını çok güzel dengeliyor.
Kesinlikle ve muhakkak işte cildimi temizlemeye özen gösteriyorum. İşte bakımıma, e, özen göstermeye çalışıyorum. E, bir de kaliteli ürünler kullanıyorum. Başka da yaptığım bir şey yok sanıyorum.
O zaman biz sana şöyle Infinitum Clavis gözaltı serumu, ee, içerisinde yoğun peptitler olan, bitki ekstratları olan çok değerli bir serum Amerika'dan geliyor ve e, Kleopatra'nın e, devam ürünü gibi düşün bunu. Her gün göz altlarına e, yedir ve e, çok canlandırıyor, parlaklık veriyor, nem veriyor. E, bu da bizim sana küçük bir hediyemiz.
Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu.
Bakımına artık Infinitum Clavis'i de. <laughs>
Evet, evet, evet. Çok seviyorum. Ben çok teşekkür ederim gerçekten. Hani bu kadar çok hep devamlı çekimden çekime makyaj yapıyoruz.
Evet.
İşte hayatımızı kurtaran ürünler.
Çok başarılı. Evet, kesinlikle ürünler çok önemli burada. E, kurtarıcılar oluyor. E, güle güle kullan, şifa olsun sana da.
Çok teşekkür ediyorum vallahi.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
İyi ki ağırladın bizi. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi.